Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size çember konusuyla ilgili yeni nesil beceri temelli ikinci sorunun çözümünü yapacağım. Bakın örnek verilmiş. Diyor ki çemberin yarıçapı dörttür. Çemberin yarıçapından küçük sayma sayıları bir, iki, üçtür. Buradan bir, iki, üçün çarpımı t, yani bir, iki, üçün çarpımı altı olduğundan altı doğal sayısı bir t sayısıdır. Bak artık örnekten anladığımız çemberin yarıçapından küçük sayma sayıları çarpıyormuş. Elde ettiğimiz sayıya ne deniyormuş? Bakın t sayısı deniyormuş. Bunu anladık. Anlamazsanız kesinlikle örneğin üstündeki ifadeyi okunun. Çünkü örneğin üstündeki ifade sizin ne yapmanız gerektiğini söyleyecektir. Çünkü sorularda örnek verilen ifadenin açıklaması şeklindedir. Çemberi veriliyor. Yanda verilen çembere göre oluşan t doğal sayısı beş basamaklı bir doğal sayıdır. Buna göre verilen çemberin çapı aşağıdakilerden hangisidir? O zaman ben birden itibaren sırayla sayıları yazarak sayma sayılarını yazsam bulduğum sonuç çarptığımda beş basamaklı oluyor. Hangisinde oluyor diye bakmam lazım. O zaman düşünelim. bir, bir kere iki, iki. Çünkü üç olursa iki oldu. üç, altı, altı kere dört, yirmi dört. Bak yirmi dört kere beş, beşe kadar yazarsam şey, beşe kadar yazarsam yüz yirmi. altı yazarsam ne olur? yedi yüz yirmi. yedi yazarsam ne olur? Bakın yedi yüz yirmi oldu. yedi yazarsam ne olur? yedi yüz yirmi, yedi yüzlerde gibi düşünsek dört bin sekiz yüzlerde olur. Bunu sekiz ile çarpı sekiz yazarsam ne olur? kırk binlerde bir şey olur. E kırk binlerden sonra dokuz çarparsam bakın kırk binler beş binde. dokuz yazarsam buraya ne olur biliyor musunuz mu? altı basamaklı olur. beş basamaklı geçer. O zaman ben buraya yazabileceğim sayma sayılar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayıların çarpımıdır. Bir o zaman biz sayma sayıları sekize kadar yazıyorsak yarıçap nedir? sekizden sonra gelen doğal sayı. Yani bizim çemberimin yarıçapı kaç santimetremiş? dokuz santimetre. Çapı demek, çap demek iki tane yarıçapın toplamından oluştuğuna göre dokuz artı dokuzdan bizim verilen çemberin çapı on sekiz santimetredir sevgili öğrenciler. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.